Herkese merhabalar. Ben Digikids'ten Buket. Bugün çok derinlerde bulunan deniz yıldızı dalışı için bir aradayız. Şimdi deniz anası ve deniz yıldızıyla tanışmaya ne dersiniz? Biliyor musunuz, bu sevimli canlılar her şeyi ortalarından yapıyorlar. Bugün yapacağımız yogayla dayanıklı olabilmeyi ve kendimizi her zaman güçlü hissetmeyi öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Yere oturup bacakları çapraz yapalım. Şimdi herkes dalış kostümünü giyecek. Fermuarı çekmek için elinin birini göbeğine, diğerini arkanda beline getir ve fermuarı çekelim. Zzzz. Şimdi gökyüzüne sessiz bir tezahürat yapalım. Ve diğer tarafla yapıyoruz. Bir elini göbeğine ve diğerini arkanda beline getir. Kostümümüzün fermuarını çekiyoruz. Zzzz. Ve bir kez daha gökyüzüne sessiz tezahürat yapalım. Herkese bravo. Şimdi dalış tüpümüzü alacağız. Dalış için hazır ve güvenli olup olmadığını kontrol edeceğiz. Olduğumuz yerde bir elimizle uzanıyoruz ve sırtımıza dokunuyoruz. Diğer kolumuzla dirseğimize bastırıyoruz. Tank açık ve güvenli. Kolları serbest bırakıp rahatlatıyoruz. Şimdi diğer kolumuzu kaldırıp sırtımıza dokunuyoruz. Diğer kolumuzla dirseğimize bastırıyoruz. Çok güzel. Dalış sırasında bize oksijen gerekecek. Bunun için oksijen musluğunu açtık. Herkese aferin. Kollarını indirerek rahatlat. Dalış yapacağımız bölgeye gitmek için bir tekneye ihtiyacımız var. Tekne pozu için kendini yana çevirip ellerini arkanda tut. Önce bir ayağını, sonra diğer ayağını kaldır. Kolunun birini uzat ve şimdi diğerini. Teknemizi güzel kullanabilmemiz için burada güzel, güçlü ve dengede kalmalıyız. Harikasınız. Tekneyi kullanırken su bizi sallayacak. Şimdi oturup dizlerine sarıl ve çenenin altında bir domates eziyormuşsun gibi çeneni indir. Geriye doğru yuvarlanacağız ve tekrar oturma pozisyonuna döneceğiz. Hazır? 1, 2, 3. Güzel. Hadi tekrar yapalım. 1, 2, 3.
Harikasınız. Acaba şimdi geriye doğru yuvarlanıp sonra ayağa kalkabilir miyiz? Yuvarlandıktan sonra kolaylıkla kalkabilmemiz için bacaklarımızı ileri doğru güçlü bir şekilde iteceğiz. Hazır? Yere doğru yuvarlanıyoruz. 1, 2, 3. Ve bacaklar ileri. Hop! Evet, yaptık. Şimdi herkes ortada, ayaklar hafif aralı. Kolları yukarı kaldırıyor ve dizlerimizi bükerek yavaşça aşağı iniyoruz. Blup, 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 blup. Burada çapraz oturuyoruz. Wow, denizin dibindeyiz. Tabana kadar ulaştık. Şimdi oksijen tüpümüzü kontrol ederek nefes alıp verirken nefesimizi duyup duyamayacağımıza bakacağız. Nefes alıp verirken boğazın arkasında böyle bir fısıltı var. Ve yine nefes alıp verelim. Wow, nefesimizi harika duyuyoruz. Şimdi etrafa bir göz atalım. Dalış gözlüğümüzü takmak için baş parmağımız ve işaret parmağımızı bir araya getirip gözlüğü takıyoruz. Wow, sizce de manzara muhteşem değil mi? Hey, şuraya bakın. Deniz anası geliyor, görebiliyor musunuz? Şimdi herkes deniz anası olmak için ayağa kalkıyor. Ayaklarını güzel ve geniş açıp yana doğru çeviriyor. Dizlerini bükerek aşağı doğru salınıyor. Hareket ettikçe dokunaçların yayılarak açılıyor. Böylece seni yukarı taşıyor. Tekrar dizlerini bükerek dokunaçlarını kapat. Kolları aşağı doğru hareket ederken yukarı doğru yüzüyoruz. Tekrar dizlerini bükerek dokunaçlarını kapat. Kollarını aşağı hareket ettir ve yukarı doğru yüz. Hadi şimdi de yosun pozuna gelelim. Sırt üstü yatıp bacakları ve kolları yukarı kaldırıyoruz. Şimdi kolların ve bacakların yosun gibi çok yavaş hareket etsin. Çok güzel görünüyorsunuz. Bu gerçekten büyüleyici. Tıpkı bir ağır çekim gibi. Bunu yaparken çok yavaş ve kontrollü olmamız gerekiyor. Şimdi kalkarak ortaya gelip oturalım. Sanırım dalış gözlüklerimizle tekrar etrafımıza şöyle bir göz atmamızın zamanı geldi. Ama bu sefer onlarla baş aşağı bakacağız. Baş parmağın ve işaret parmağını birleştirip diğer üç parmağını çenenin altından itibaren yanaklarına getir ve dirseklerini kaldır. İşte böyle. Evet, dalış gözlüklerimizi taktık. Wow, gerçekten baş aşağı bakıyoruz. Bu çok eğlenceli. Şimdi daha derine doğru göz gezdirmeye ne dersiniz?
Wow, deniz yıldızını görüyor musunuz? Ne kadar da zarif. Ama çok sessiz olmalıyız. Sanırım bizi gördü ve kayanın arkasına gizlendi. Herkes dizlerine sarılsın. Güzel ve sıkı bir şekilde dizlerini sar ve ayaklarını yerden kes. Burada dengeni sağlayabilmek için kalçanı ve bacaklarını sıkıştır. Şşş. Onu izleyebilmemiz için çok sessiz olmalıyız. Eğer sessiz olmazsak bizi yine fark edecek. Şimdi deniz yıldızı pozu için kolları ve bacakları açmaya başlayın. Kollar ve bacaklar olabildiğince geniş ve düz olsun. Harikasınız. Burada dengede ve güçlü kalmalıyız. Burada uzun kalabilir misiniz? Oh, hayır, bizi yine fark etti ve kendini toparlayıp saklandı. Sanırım deniz yıldızını rahat bıraksak iyi olur. Şimdi herkes dizlerinin üstüne geliyor ve ellerini dizlerinin arasına koyuyor. Yukarı doğru kalkarken tüplü nefesleri kullanarak nefes alacağız. Hazır. Kolları indirirken ver nefesi. Bir kez daha al nefes. Kolları indirirken ver nefesini. Şimdi teknemize geri döndük ve kendimizi yüzmeye bırakıyoruz. Bu sevimli deniz canlıları inanılmaz güçlüler. Potansiyellerini nasıl kullandıklarını düşünmek bizim de güçlü hissetmemize yardımcı oldu. Ve şimdi güçlü bir şekilde güne devam edeceğiz. Sizinle birlikte olmaktan çok keyif aldım. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. DigiKids'in başka maceralarında görüşmek üzere.